Başkalarına gideceksin, diyeceksin ki bu yanlış. Yapmayalım arkadaşlar. Kardeşlerim, bunu yapmayalım diyeceksin. وَنَهَا عَنِ الْمُنْكَرِ. Diyorlar ya, ya sana ne, niye konuşuyorsun? Niye bunları anlatıyorsun? Yani biz bunları mı dinleyelim yoksa Allah Teala'nın buyruklarına mı kulak verelim? Onlar diyor ki konuşma. Onlar diyor ki bu dersleri kayda aldırma. Bunları insanlara duyurma, paylaşma, yapma bunları diyorlar. Peki onlar kim? Bizim gibi insan. Geldiler dünyaya. Cenab-ı Hak onlara vazifeler takdir etti. Orada duruyorlar. Ne zaman öleceklerini biliyorlar mı? Bilmiyorlar. Onlar da benim gibi, senin gibi. Ölüm meleği gelecek, ayrılacaklar bu dünyadan. Peki onları mı dinleyelim? Yoksa beni yoktan var eden, bu dünyaya İslam'ı yaşamak için gönderen Allah Teala'nın emrine mi kulak verelim? Ya buneyye akimis salate ve'mur bil ma'rufi venha anil munker. Namazı kıl, İslam'ı anlat, maruf İslam'dır, bütün emirlerini duyur. İslam'ın dışında neler varsa onlar münker, onlar yanlış, onlardan insanları uzaklaşmaya davet et. Durun kalabalıklar, bu cadde, çıkmaz sokak de. Eğer siyasi hayatta, ticari hayatta, iktisadi hayatta, ailevi hayatta yalanlar, yanlışlar varsa Müslümanlar yapmayalım, Rabbimizin gazabını üzerimize çekmeyelim de, bunları söyle, bunları anlat. Allah Teala söylüyor. Görüyorsun ki ya bu şekilde bu aileyi yıkacaklar. Bu yuva dağılacak. Bir evlilik var. Bu şekilde bu gitmez. Bir delikanlı biriyle evleniyor. Ya bak o sana eş olmaz. Ondan anne olmaz. Ya da bir İslam'ın kızına. Bak ondan baba olmaz. Yapma, etme, gitme. Birileri diyor ki sana ne ya, niye karışıyorsun? Allahu Teala buyuruyor ki وَأْمُرْ أَهْلَكَ بِالصَّلَاةِ وَاصْطَبِرْ عَلَيْهَا. Ya buneyye akimis salate ve'mur bil ma'rufi venha anil münker. Münkere dur de. Tabii ki biz zorla kimseyi ne evlendiririz ne evlenene evlenme deriz. Hiç karışmayız ona.
Hatta burada talebe kardeşlerime de hiç zorlama yapmayız. Kardeşim okursan şunlara nail olacaksın deriz. Güzel anlatırız. Ben gitmek istiyorum deyince ona dua ederiz. Allah Teala selamet versin. Hayat da böyle tabii, evlilik. Ama görüyorsun ki çarşambadan perşembe nasıl olacak? Havaya bakınca bir şeyler anlıyorsun. Bakınca bu evlilik gider mi gitmez mi? Zahir oluyor. Yapma diyorsun. O yok yaparım diyor. Yapıyor. Sonra 6 ay sonra mahkeme kapısında birbirlerini suçluyorlar.